Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bugün 6. sınıf Türkçe dersinde beraberiz. Sizlerle cümlede anlam konusuna değineceğiz. Evet, cümlede anlam konusu. Cümlelerde anlam ilişkileri alt başlığımız arkadaşlar. Birinci başlığımız sebep sonuç cümleleri, diğer ismiyle neden sonuç cümleleri. Evet arkadaşlar, tanımını okuyacak olursak bir cümledeki yargının gerçekleşme sebebinin bildirildiği cümlelerdir. Sebep sonuç cümlelerinde sebebi bildirilen durum veya olay gerçekleşmiştir veya gerçekleşecektir. Sebep sonuç cümlelerinde kullanılan ifadeler için, dıgı için, dıgından ve diğer diğinden ve benzeri edat ve eklerle bağlanır. Evet arkadaşlar, sebep sonuç cümleleri örnekte de görüldüğü gibi iki bölümden oluşur. Birinci bölüm sebep, ikinci bölüm sonuçtur arkadaşlar. Hocam biz bu iki bölümü nasıl birleştireceğiz? Biraz önce arkadaşlar şurada ifade ettiğimiz ek ve edatlarla bu bağlantıyı ne yapacağız? Sağlayacağız. Hocam biz sebep sonuç cümlelerini veya neden sonuç cümlelerini bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar birinci adımımız her zaman yapmamız gereken ilk önce sonuç bölümünü bulmak. Sonuç bölümünü bulduktan sonra sonuç bölümüne niçin, niçin ve neden sorularını sormak. Aldığımız cevap bize sebep sonuç cümlesini veya neden sonuç cümlesini verecektir. Yemeği fazla ısıttığı için ağzı yandı. Sonuç bölümünü bulmuştuk. Sonuç bölümü ağzı yandı. Soralım sorumuzu arkadaşlar. Niçin ağzı yandı? Yemeği fazla ısıttığı için. Sonucun sebebi mi? Evet, o zaman biz bu cümleye sebep sonuç cümlesi diyebiliriz. Dikkatli olmadığından sınavda hata yapmış. Sınavda hata yapmış bölümü sonuç bölümü mü? Evet arkadaşlar, biz sonuç bölümüne niçin sorusunu soruyoruz. Veya neden? Buna neden sorusunu soralım isterseniz. Neden sınavda hata yapmış? Dikkatli olmadığından. Sebep mi arkadaşlar? Sebep.
O zaman biz bu cümleye ne diyoruz? Neden sonuç veya sebep sonuç cümlesi diyoruz. Farklı bir örnekte yine değinelim arkadaşlar. Biz yine neden sonuç cümlelerinde yapmamız gereken ilk adım sonuç bölümünü bulmak ve sonuç bölümüne neden ve niçin sorularını sormak. Niçin sürekli kitap okuyor veya kitap alıyor? Kitap okumayı sevdiği için ne yapıyormuş bu arkadaşımız? Kitap alıyormuş. Evet arkadaşlar, biz şunu ifade ettik. Dedik ki neden ve sonuç cümleleri, neden ve sonuç cümleleri iki yargılı cümlelerdir. Ek ve bağlaç, ek ve edatlarla birbirine bağlanır. Birinci bölüm sebep, ikinci bölüm sonuç diye örneklerde, çoğu örnekte aynı şekilde yaptık arkadaşlar. İkinci bölüm sonuçtu. Birinci bölüm sebepti. İşte bazen arkadaşlar sonuç ve sebep ne yapabiliyor? Yer değiştirebiliyor. Sonuç başa gelirken sebep daha sonra gelebiliyor. Bu uyarı da bize bundan bahsediyor arkadaşlar. Yani sebep ve sonucun yer değiştirdiğini. Hocam biz yine yapmamız gereken ilk önce sonuç bölümünü bulmak. Evet arkadaşlar, ilk önce sonuç bölümünü bulup sonuç bölümüne niçin veya neden sorusunu sormak. Cümlemizi okuyalım arkadaşlar. Emniyet kemerini taktı çünkü trafiğe çıktı. Sonuç bölümünü bulduk mu? Evet, sonuç bölümüne soralım. Niçin emniyet kemerini taktı? Çünkü trafiğe çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki notu okuyalım. Sebep sonuç ilişkisinde çünkü hem gerekçe bildirir hem de sebebi sonuca ya da sonucu sebebe bağlar. O zaman arkadaşlar biz burada çünkünün görevini ne yapmış olduk? Anlatmış olduk. Bir diğer başlığımız arkadaşlar amaç sonuç cümleleri. Evet arkadaşlar, amaç, gaye, maksat gibi eş anlamlı sözcüklerde ifade edilebilir. Kişi amacı için, gayesi için devamlı ne yapar? Çalışır arkadaşlar. Ve biz amaç sonuç cümlelerinde bu anlamı yakalamamız gerekiyor. Yani amaç için durmadan ne yapılır arkadaşlar? Devam eder. Bir cümledeki yargının gerçekleşme amacını başka bir yargı açıklıyorsa o cümle amaç sonuç cümlesidir.
Bir cümledeki yargının gerçekleşme amacını başka bir yargı açıklıyorsa o cümle amaç sonuç cümlesidir. O zaman arkadaşlar biraz önce ifade ettiğimiz neden sonuç cümlesine benzer bir durum var. Hocam nasıl bir benzer durum var? Yine arkadaşlar biz iki yargılı bir yapı oluşturuyoruz. Birinci bölüm amaç, ikinci bölüm sonuç veya birinci bölüm sonuç, ikinci bölüm amaç olmak üzere. Ve biz bu iki bölümü bağlarken ek ve edatları ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Bizim burada kullandığımız ek ve edatlar mek, mak için, üzere, diyedir arkadaşlar. Uyarıyı okuyalım. İçin yerine amacıyla ifadesini cümleye koyduğumuzda cümle anlamlı olmuyorsa amaç sonuç ilişkisi kuruyordur. Cümledeki anlam bozuluyor ise amacıyla ifadesi anlamsız bir cümle oluşuyorsa sebep sonuç ilişkisi kuruyordur. Hocam ne demek istediniz anlamadık. Evet arkadaşlar iyi dinleyin. Şimdi biz biraz önceki neden sonuç cümlelerinde dikkat ettiyseniz bakın şu için edatını ne yaptık arkadaşlar? Kullandık. Hocam biz amaç sonuç ilişkisinde de burada olduğu gibi yine için edatını kullanacağız ve kullanıyoruz. Bunun ayrımını nasıl yapacağız? Bize onu anlatıyor arkadaşlar. Yani bana diyor ki için gördüğün yere amacıyla yerleştir. Eğer cümle anlamlı oluyor ise bu amaç sonuç cümlesidir. Anlamsız oluyor ise nedir arkadaşlar? Neden sonuç cümlesidir diyor. Evet arkadaşlar, biz yine iki yargılı bir bütün görüyoruz. Bizim birinci adımımız arkadaşlar her zamanki gibi sonuç bölümünü bulmak. Hocam neden sonuç cümlesinde sorularımız neden ve niçindi? Amaç sonuç cümlesinde yine bir sorumuz var mı? Tabii ki arkadaşlar. Hangi soruyu soracağız sonuç bölümüne? Yazıyorum arkadaşlar. Hangi amaçla? Hangi amaçla? Sorusunu ben sonuç bölümüne sorduğum zaman arkadaşlar aldığım cevap amacı verecektir ve ben o cümleye amaç sonuç cümlesi diyeceğim. Cümleyi okuyalım arkadaşlar. Eğlenceli zaman geçirmek için Luna Park'a gittik. Hangi amaçla Luna Park'a gittik? Eğlenceli zaman geçirmek amacıyla.
Diğer örneğe bakalım arkadaşlar. Seni görebilmek için saatlerdir yollardayım. Evet arkadaşlar, sonuç bölümü yollarda mıyım? Evet. Hangi amaçla saatlerdir yollardayım? Seni görebilmek için veya seni görebilmek amacıyla. O zaman ben ne derim arkadaşlar bu cümleye de? Amaç sonuç cümlesi derim. Diğer cümleyi okuyalım arkadaşlar. Kitabını okumak üzere odasına gitti. Ben yine birinci adım sonuç bölümünü buldum. Sonuç bölümüne hangi amaçla sorusunu soruyordum. Hangi amaçla odasına gitti? Kitabını okumak amacıyla odasına gitti. Amaç anlamını verdi. O zaman ben bu cümleye yine amaç sonuç cümlesi derim. Onu iyileştirelim diye çorba kaynattık. Evet arkadaşlar, sonuç bölümünü bulduk ve sonuç bölümüne hangi amaçla sorusunu soruyorduk. Hangi amaçla çorba kaynattık? Onu iyileştirmek amacıyla çorba kaynattık. Bize amacı verdi. Yine biz bu cümleye de amaç sonuç cümlesi dedik. Mutlu olmak için herkesi ve her şeyi seviyor. Evet arkadaşlar, ben yine sonuç bölümüne hangi amaçla sorusunu soruyorum. Hangi amaçla herkesi ve her şeyi seviyor? Mutlu olmak amacıyla. Evet arkadaşlar, biraz önceki uyarıyı ifade edecek olursak, birinci örnekte ve son örnekte arkadaşlar, hatta birinci örnekte ve ikinci örnekte içini görüyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, biz neden sonuçta da kullandık. Ne yaptık? Amaç sonuçta da kullandık. Biraz önceki örnekte ne yapacaktık arkadaş? İçin gördüğümüz yere amacıyla yerleştirecektik. Uyarı bize onu söylüyordu. Eğer cümlenin anlamı bozulmuyorsa o amaç sonuçtu. Bakalım arkadaşlar, eğlenceli zaman geçirmek amacıyla Luna Park'a gitti. Anlam bozuldu mu? Bozulmadı. O zaman ben bu cümleye ne diyorum arkadaşlar? Amaç sonuç cümlesi diyorum. Seni görebilmek amacıyla saatlerdir yoldayım dediğim zaman anlam bozuldu mu? Hayır. Bir anlamda bozulma olmadı. O zaman yine ben bu cümleye de ne diyorum arkadaşlar? Amaç sonuç cümlesi diyorum. Evet arkadaşlar. Üçüncü maddemiz şart koşul cümleleri. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar, neden sonuç olsun? Amaç sonuç olsun ve şart koşul olsun. Yine şart koşulda diğer ikisiyle aynı benzerliği gösteriyor. Hocam nasıl bir benzerliği gösteriyor? Yine arkadaşlar iki bölümden ne oluyor? Oluşuyor. Birinci bölüm şart veya koşul, diğer bölüm sonuç.
Veya sonuç veya koşul olmak üzere. Hocam biz bu bölümleri neyle bağlıyorduk arkadaşlar? Ek ve edatlarla bağlıyorduk. Hocam şart koşul cümlesinin tanımı ne demek diye soracak olursanız, bir cümledeki yargının gerçekleşmesi diğer yargıya bağlıysa bu cümlelere koşul, şart, sonuç cümlesi diyoruz. Evet, anne ve babalarımız bunu çok kullanırlar. Bunu yaparsan sana bunu alırım diye. Evet arkadaşlar, Türkçe'de şart ekimiz var. S, sa. Biz çoğunlukla koşul sonuç, şart sonuç cümlelerinde S, sa ekini ne yaparız arkadaşlar? Kullanırız. Aynı zamanda dıkça, dikçe, mı, mi ekleri ve edatlarıyla da biz o iki bölümü birbirine ne yapmış oluruz? Bağlamış oluruz. Örneklere bakacak olursak arkadaşlar, dediğimi dinlerse başarılı olur. Arkadaşlar bizim yapmamız gereken her zamanki gibi sonuç bölümünü bulmak. Sonuç bölümünü bulduktan sonra biz o sonucun gerçekleşmesinin bir şarta, bir koşula bağlanıp bağlanmadığına bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Dediğimi dinlerse başarılı olur. Ya o kişinin, o öğrencinin başarılı olma şartı neymiş arkadaşlar? Dediğini dinlemesi. Zaten de burada bakın S2 şart ekinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. Sözünü tutmazsa ona inanmam. Yine arkadaşlar bizim yapmamız gereken sonuç bölümünü bulmak. Ona inanmam. Hangi şartla, hangi koşulla ona inanmıyor? Sözünü tutmama koşuluyla ne yapmıyor? Ona inanmıyor. Dikkat edin arkadaşlar, yine biz şart ekini SSA'yı burada da görüyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim yön örneklerle. Gözlüğünü taktı mı iyi görüyor. Sonuç bölümü iyi görmesi değil mi? İyi görmesinin şartı veya koşulu ne? Gözlüğünü takması arkadaşlar. Gözlüğünü taktığı anda iyi görüyor. Diğer bir örneğe bakalım arkadaşlar. Dağlar yeşerdikçe yaz yaklaşır. Sonuç bölümünü bulduk. Sonuç bölümünü bulduktan sonra tekrar okuyalım cümleyi. Yazın yaklaşmasının şartı veya koşulu ne? Dağların yeşermesi. Yani dağlar yeşerdikçe yazın yaklaştığını ben ne oluyorum arkadaşlar? Anlıyorum. Kütüphaneye geri vermek üzere ödünç kitap aldım. Evet arkadaşlar, sonucu buldum.
Ödünç kitap almış. Hangi şartla, hangi koşulla arkadaşlar kitap almış? Kütüphaneye geri vermek şartı ile ne yapmıştır? Ödünç kitap almıştır. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde birinci bölümü ve ikinci bölümü bağlayan ek ve edatları biz gördük. Yine koşul, sonuç veya şart sonuç cümlelerinde. Evet arkadaşlar, diğer bir başlığımız dördüncü madde karşılaştırma cümleleri. Evet arkadaşlar, karşılaştırma yapmamız gereken durumda bizim elimizde en az iki varlığın olması gerekiyor. Ve bu biz iki varlığı benzer, farklı ve bazen de eşitlik boyutuyla ne yapabiliriz arkadaşlar? Karşılaştırabiliriz. Tanımı okuyacak olursak eğer, birden çok varlığın benzer ya da farklı yönlerini, bazen de eşitliklerini ifade eden cümlelerdir diyor. Evet arkadaşlar, karşılaştırma anlamını katan edatlarımız var. Bunlar en, daha, kadar veya sözcüklerimiz var arkadaşlar. En, daha, kadar cümlelere ne anlamı katıyormuş? Karşılaştırma anlamı katıyormuş. <coughs> Evet arkadaşlar, örneklere bakacak olursak dünyanın en yüksek tepesi Everest Tepesi'dir. Bir tepe var, ismi de Everest Tepesi. Bunun yüksek olduğunu bana söylüyor. Ama burada en ifadesini kullanarak diğer tepelerden bunu ne yapıyor arkadaş? Karşılaştırıyor. Hangi bakımdan karşılaştırıyor? Yükseklik bakımından ne yapıyor arkadaş? Karşılaştırıyor. O zaman bizim bildiğimiz bir tepeyle Everest Tepesi'ni karşılaştırdı ve onun diğer tepeden daha yüksek olduğunu bu sözcükte bana ifade etti. Diğerler arasında yükseklik bakımından üstün açıklamasını da burada yapmış. Evet arkadaşlar, diğer bir örneği ifade edelim. Senin kadar ben de suçluyum. İki arkadaş bir olayda sıkıntı yaşamışlar ve başlarına bir durum gelmiş. İkisi de birbirine söylüyor. Sen bir şey yaptın ama ben de sen o yaptığın şey noktasında sana yardımcı oldum. Sen de suçlusun, ben de suçluyum diyor. Bir karşılaştırma mı yapıyor? Evet. Senin kadar ben de suçluyum kadar sözcüğüyle o birbirlerinin suçluluk oranlarını ne yapıyor arkadaşlar? Karşılaştırıyor. Eşitlik, her ikimiz de eşit olmayı eşit olarak suçluyuz ifadesi de yer alıyor.
Evet arkadaşlar, yeni bir örnekle devam edelim. Deniz Cihangir'den daha iştahlıdır. İki kişi var arkadaşlar. Bu iki kişinin yemek yeme boyutuyla değerlendiriyoruz. İştah çünkü. O zaman Deniz Cihangir'den daha iştahlıdır derken birbirlerinin yediği yemek oranlarını bana karşılaştırmış oluyor. Gülten öğretmen en sevecen öğretmendir. Öğrencilerin yaptığı öğretmenlerini karşılaştırmasıdır. Evet, diğer öğretmenle Gülten öğretmenin sevecenlik boyutuyla ne yapıyor? Karşılaştırıyor ve en sözcüğü de karşılaştırma anlamını bana ne yapıyor? Veriyor. Notu okuyacak olursak arkadaşlar, bazen de en, daha, kadar ifadeleri kullanılmadan karşılaştırma yapılabilir. O zaman biz ezber yapmayacağız arkadaşlar. Yani bir cümleye baktığın zaman soruda senden karşılaştırma aşağıdakilerin hangisinde var diyorsa işte enleri, dahaları, pekleri, çokları aramayacağız. Bu not bize onu ifade ediyor. Diyor ki bazen de en, daha, kadar ifadeleri kullanılmadan karşılaştırma yapılabiliyormuş. Örneği okuyalım arkadaşlar. Ben kitap okurken o müzik dinliyor. Baktığınız durumda arkadaşlar bir karşılaştırma ifade eden sözcük yok. Ama ben kitap okurken o müzik dinliyor. O anki, yani kişilerin o anki eylemlerinin farklı olduğunu bana ifade ediyor. Diğer derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.